Herkese günaydın sevgili dostlarım. Mehmet Armağan'ın Armağan Ailesi'nin YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Abilerim, ablalarım. Bazen kendi yaşıtlarımdan takipçilerim de oluyor. Kendi yaşıtıma yakınlar da oluyor. E, büyükler de izliyor. Ondan dolayı abilerim, ablalarıma da selam yollayayım arkadaşlar. Nasılsınız bakalım? Bizler bugün arkadaşlar ne yapacağız? Kahvaltımızı falan yaptık. Şimdi ben bir kahve yapacağım. Ee, kahveden sonra da biliyorsunuz bir şey almıştık. E, yatak örtüsü takımı almıştık arkadaşlar. Onun renginde problem vardı. Onu iadeye gideceğiz. E, iadesini gerçekleştirelim. Eğer e, aynı renkte yine krem varsa krem alacağız. E, yastıklar biliyorsunuz şeydi, farklı renk çıkmıştı. E, bizim yatak odası da şimdi siyahlı kahveli olduğu için diğer renkler yakışmıyor. Aldığımız o mürdümü de annem köydeki eve götüreceğim dedi. Buraya da biz beyaz ya da krem alalım diye düşündük. Aldık, eve geldik, serdik, biliyorsunuz bir önceki videomuzda izlediniz. Yastıkları farklı renk çıktı. Şimdi onun iadesini gerçekleştireceğiz. Bugün götüreceğiz. Bir tane de halı almıştık. Halıyı da annem e, biraz küçük oldu dedi. Onu götüreceğiz, iade edeceğiz. Ona göre eğer tekrar aynı e, yatak örtüsünden varsa, renkler eğer uyumluysa alacağız arkadaşlar. Yoksa iadesini gerçekleştireceğiz. Bakalım videomuzun devamında neler olacak. Ben öncelikle şöyle bir kahvemizi yapayım arkadaşlar. Sizler neler yaptınız? Nasılsınız? Bakalım sevgili dostlarım, iyi misiniz? Videomuzu bugün şöyle kahve içerek başlatalım. Annemle beraber kahve keyfi yapalım. Şöyle suyumu alayım. Kahvaltılar yapıldı mı? Gerçi benim izleyicilerim akşam izliyor. Biraz daha koyayım. Akşam izliyorlar. Onlar da yemekten sonra genelde izleniyor. Kahvemi de çıkartayım. Bugün nerelere gideceğiz, neler yapacağız? Hep birlikte izleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bunun ölçüsüyle değil de ben tatlı kaşığıyla şey yapıyorum. Ayarlıyorum. Şöyle bir, şöyle iki, iki kaşık da şeker koydum.
Güne kahveyle başlayalım. Dediğim gibi kahvaltımızı falan yapmıştık. Kahvaltıdan önce şey yapamıyoruz. Kahve içemiyoruz ya. Biz de öyle hani bazıları vardır erkence sabah kalkınca bir kahve içerler ya. Biz mesela öyle değiliz. İlla kahvaltımızı yapacağız. Yani aç karnına çok fazla kahve tüketen kişiler değiliz. Babam falan zaten yaparsan içer, yapmazsan içmez. Onun öyle bir şey yok. Alışkanlığı yok. <clears throat> Ben de böyle kahvaltıdan sonra şey yapıyorum. Seviyorum açıkçası kahve içmeyi. Hava da bugün çok güzel. Dışarısı falan çok güzel bugün. Annemle bakalım bir babama şey e, kazak falan alalım dedi. Kışlık biraz bir şeyler bakalım dedi. Onun için de bir dışarı çıkacağız. Artık nereye gideriz, ne yaparız bilmiyorum sevgili dostlarım. O gün yorumlarda da yazmıştım videolarımı, dedim hani kısa mı tutayım uzun mu tutayım diye. Ee, çok güzel yorumlar aldım. Çok teşekkür ediyorum herkese sevgili dostlar. Her şekilde bizi izleriz yazanlar olmuş. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kanalımıza yeni abone olan sevgili dostlarımız var. Onlar da hoş geldiler. Mehmet Armağan'ın Armağan Ailesi'nin YouTube kanalına hoş geldi sevgili dostlarım. Her zaman olduğu gibi e, kanalımda bir gün video yayınlıyorum. Diğer gün yayınlamıyorum. Ondan sonraki gün tekrar bir gün arayla video yayınlıyorum. Her gün video çekimi yapmıyorum. Ee, Ankara'da e, videolarımız devam ediyor. Artık köyümüzde videolarımız devam ediyor. Buradan da yeni gelenlere açıklamamızı yapalım. Hepsi her yerden hoş geldiler. Türkiye'nin her bir tarafından, yabancı ülkelerden herkes hoş geldi. Kajumuz da burada yatıyor. Onu da bir alayım göstereyim size. Gel bakalım bir, gel bakalım. Anam anam. Gel bakayım. Hı, şöyle. Hı? Bakın arkadaşlar. Şöyle Kaju'yu size yakından göstereyim. Kaju. Ah. Bak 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 Kaju. Bak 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 bak. Aa. Bak bak. Ah. Bakmıyor. Bakmıyor. Bu da böyle işte. Bu da bizim evin şımarığı. Ha? Değil mi? Şımarık mısın sen? Ha? Sen şımarıyor musun bazen? Şımarıyor mu? Anneme sorsanız Allah neler anlatır Kaju ile ilgili size arkadaşlar. <laughs> Ya. Hadi in bakalım aşağıya. Hadi in bakalım aşağıya. Kahve oldu. Çıkıyorsun.
Ellerimi bir yıkadım geldim. Şöyle kahvenin köpüğünden alalım. Köpüklü bir kahve olsun. Videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın sevgili dostlar. WhatsApp'tan, Instagram ve Facebook'tan da videolarımızı paylaşabilirsiniz. YouTube'un ana sayfasından e, kanalımı tanıtım yapabilirsiniz. Bol beğenilerimiz, yorumlarımız olsun inşallah. Şöyle bol köpüklü güzel kahvelerimiz. Kahve severler hemen kendilerine birer şöyle kahve yapsın. Haydi bizi izlemeye devam etsin. Şöyle göstereyim bakın. Kahvelerimiz bizlere afiyet olsun. Videomun devamında da görüşürüz sevgili dostlarım. Evet, kahveler içildi, yollara düşüldü. Şöyle almış olduğumuz yatak örtüsünü arkadaşlar iadeye götüreceğimizi söylemiştik. Şimdi gidelim iade etmeye bakalım. Artık yenisini mi alırız, başka şey mi alırız bilmiyorum sevgili dostlar. Şöyle arabaya bineyim. Haydi bakalım. Evet, iademizi gerçekleştirdik. Oradan çıktık, Elsiva'ya geldik arkadaşlar. Babama bir şeyler bakalım kışlık diye. Şimdi şöyle çocuk reyonundayız. Berengil'e de bir şeyler bakıyoruz bir şöyle. Artık bebeklik reyonundan çıktı. bir sekiz yaş reyonuna girdi değil mi? Allah'ım şuna bak. Bak şöyle. Çok güzel.
Küçükleri yok mu ki bu?
Hmm, anne arkaya doğru bedenleri var ya, yaşları.
Hmm, evet.
Hani en küçüğünü en öne koyup sonra şey oluyor ya, büyüyor ya. Aa, şu da çok güzelmiş hardal sarısı bakın. Bunu neyle yapmışlar? Bunun da şöyle ikili taytı var bakın. İki çeşit. Ha, şu daha güzelmiş. iki yüz elli liraya geliyor aslında. İkilisi. Şöyle. beş dört yüz elli lira iki tanesi.
Evet.
Hmm. Bak ne güzel. Pembesi falan da varmış böyle. Güzel şeyler var. Şu şeyi de ben çok beğendim. Kot, trench kot. Hı? İnce kot.
Fazla şey yapamaz daha.
Bunu daha giymezdi. Olsun. Haydi bakalım şöyle.
Güzelmiş ama bak.
Hangisi? Evet o.
Taş şöyle altına dediğim gibi.
Erkek çocukları da güzel, karşıda gömlekler falan var bak. Onlara da kot mu yapmışlar ne bir şey gördüm karşıda. Bakacağım.
Bundan bedeni var herhalde.
Beren'in ondan var evet. Kalınca kış giyimleri. İçi falan ne güzelmiş. Bak ben de böyle şeyleri seviyorum mesela. İçi böyle olacak. Eşofman altları. Şurada az önceki baktığımız şeyin kollusu. Bak. Az önceki gösterdiğim sana anne. Bu da. Annem de eşofman bakmayı çok seviyor. Hmm, bak. Şöyle kürkü falan vardı Beren'in küçükken. Hı? Evet o da çok güzel. Onun hoşuma gitti. Onun bak orada şey de var. Sade üstü de var değil mi? Çok güzel.
Hmm. Montları var.
Şu da güzelmiş renkleri. Çok güzel şeyler var kız çocuklarına.
Çok değişik şeyler buldum.
Hmm. Erkeklere bu kadar şey yapmıyorlar. Şu kazağa baksanıza. Ne güzel. Kazak çok güzel. Mor.
Mor mor.
Anneanne ben mor seviyorum. Öyle diyor bak. Şu da alt üst takım böyle herhalde mor. Ha bak. Bu da güzel sade.
Şunlar çok güzel.
Vallahi çok güzel şeyler var. Hı? Bakayım. Evet bu da iyiymiş bak.
Yumuşacık.
İçi nasıl? İçi de çok güzel.
Güzel. Güzel güzel.
Moru da var aynısının.
O var, o var. Hangisini?
Grisi de var.
Neyse bakalım bir şey yapalım.
Güzel şeyler var. Şurada da şöyle Emirhan için bakalım bu neymiş şöyle. Kot. Oduncu gömlekleri. Erkeğe ne olacak? Standart işte gömlek, pantolon. Ama kızda öyle değil. Çeşit çeşit kızın hep tüm şeyleri, ürünleri. Ama benim aklım hep şunlarda kalıyor. Hmm, çok güzel.
Ha, o da çok güzel.
Modeli çok güzelmiş bunun da.
Hmm. Bir tane kilo çorap. Yeter.
Hep şey, Kuromi çılgınlığı var. Bak bu da Kuromi. Bu da alt üst elbisesi.
Erkeğe diyorum hiçbir şey yok. Bir gömlek bir pantolon.
Eski şeyler de moda oldu.
Değil mi?
Elbise dikmişler. Bak ne güzel.
Bunun da yakaları dantel.
Bizim
Büyükte nasıl görünüyor? Bir de şöyle küçük bedene bakın. Her şey küçüğünde güzel valla. Ha, şu çok hiç güzel değil.
o şey.
Hiç güzel yapamamışlar bunu.
Şimdi şey yapın.
<laughs> Hiç güzel değil o da.
Ne diyor? Hmm.
Şu neymiş?
Güzel güzel şeyler var.
Evet değil mi?
Dedeyi unuttuk bunları görünce.
Bak. Aynen babama bakmaya gelmiştik ama şu takım bir aklımızda kalsın. Bu takımı çok beğendik.
Bence kalsın.
Şu karşıda neler varmış? Bir de şuraya da hızlıca bakalım. Burada da yine geçen Hatice'nin doğum gününde giymişti. Bu tarz bir eteği vardı.
Hmm, var.
Ha, çok güzel olmuştu.
Valizler de güzelmiş bak.
Hı?
Bunlar da güzelmiş.
Evet.
Yumuşacık.
Ama deri ceketi sevsinler. Bir de deri ceket var. Allah'ım ya. Haydi bakalım babama. Gel.
Hadi baka baka gidelim gel.
Hı?
Çıkalım bakalım.
Öyle mi yapalım?
Ha, aşağı.
Hmm, yirmi dokuz Ekim için bak. İçine bak bir. Çok güzel. Yumuşacık. Şöyle tütü falan takım yapmak için çorabıyla beraber bakın. Şöyle.
Hmm.
Ne kadar güzel olmuş. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı. Buralarda falan hep şey yapar.
Hmm.
yirmi üç Nisan'da falan giymeyi. Haydi bakalım. Oo, şuna bak. Hadi gel bakalım. Burada mı çocukta?
Hmm. Bunlar büyük.
sekiz yaş. bir sekiz yaş burası. Ha, bebek reyonu burada. Şurası bebek reyonu.
Montlar, eşofman altları ve gömlekler var. Şöyle kalınca kazak gruplarından hiç yok, bulamadık ya da burada yok Elsiva'da. Pijama takımları onlarda. Altlar, üstler. Çok güzel oluyor ama buranın pijama takımı.
Evet.
Bizim şey yaptığımız hiç rengisi olmadı, hem de terletmiyor ve çok güzeldi.
Şey yapmadı, solmadı değil mi?
Şey yapamadık bak. Kazak şurada var herhalde anne. Şuradakiler herhalde, bir bakalım da. Bunlar da sivit mi? Sivit gibi duruyor. Eşofman altı. Şu hırka da güzelmiş, değil mi? Hı?
Hı? Yok mu bunun?
Bakalım. Aa şu. Nasıl bir şey? İnce. Bu ne kadarmış? iki yüz doksan dokuz lira. Geçen geldiğimde burayı göstermiş miydim bilmiyorum. Bu güzel. Sonbahar, bal kabağı ürünleri var hep. Şu mum falan da. Bakın. Mantar, bal kabağı bin lira. Güzel aksesuarlar var mı? Biraz pahalı gibi sanki. Fırın eldivenleri. Aa şunlar çok güzelmiş. Bak. Bu çok güzelmiş. Ne kadar? iki yüz lira. Bizim de şeyde kullandığımız, balkonda kullandığımız bal kabakları falan var ya. Ben bunlara bakarken annem de kıyafetlere bakıyor.
Elsiva'dan çıktık arkadaşlar. Öyle kazak mazak yok öyle. Kışlık babama uygun kazak göremedik. Şuradan diğer mağazalara da bir bakalım. Böyle çok fazla çeşit yoktu değil mi?
Baban tarzındayım.
Aynen. Daha çok genç ürünleri vardı.
Var da. Para görelim.
Olmadı başka bir mağaza var, oraya da gideriz. Evet sevgili arkadaşlar, tripodum şöyle. Dur bakayım size biraz daha yakına geleyim.
Serelim de öyle de şey yapabilirsin.
Saçlarım da ha?
Serelim, göster. Bir de ser, serilmiş halini şey yapalım.
Tamam olur. Olur olur. Şimdi geldik sevgili dostlar. Hani dediğim gibi e, şey yatak örtüsü olmamıştı. Gittiğimizde baktığımızda krem beyaz renkleri arasında kalmamış o Türkerlerde. Onu iade ettik. Halı zaten küçüktü biliyorsunuz, söylemiştim. Ee, onun da iadesini gerçekleştirdik. Onun yerine şöyle e, annemin ihtiyacı vardı zaten. Kaşık seti yenileyecekti. Sizlere şöyle yakın çekim olarak göstereyim. Bakın. Şöyle altmış parçaydı herhalde. Kaç parçaydı? Dur bakayım, şurada yazıyor. Üst, kaç parçaydı anne bu?
altmış mı dedi, altmış altı mı dedi, öyle bir şey.
altmış altı parça mı, altmış parça mı? Bilmiyorum, yazıyordu bir yerinde de.
Şunu bir serelim de.
Tamam, sen onu götürsen.
Ben bir bakayım.
altmış parça buldum. altmış parça yazıyor.
altmış mı altmış beş mi?
Şöyle çatal bıçak seti arkadaşlar şey yaptık. Aldık. Şöyle modelini göstermek için bir tane sizlere açayım bakın. Şu şekilde. Şöyle göstereyim. Evet bakın. Şöyle. Yemek kaşığı, çay kaşığı, tatlı kaşığı, tatlı bıçağı ve yemek tatlı çatalı ve yemek çatalı var. Bıçak yok arkadaşlar. Bunu aldık. Ondan sonra diğer borçtan da zaten halının parasıyla şeyin e, yatak örtüsünün fiyatı düşüldü. Şimdi hemen sizlere seriyor musun? Bunu aldık. Oradan çıktık arkadaşlar, şeye gittik. Madame Coco'ya gittik. Madame Coco'dan sonra da seriyor musun? Madame Coco'dan sonra e, A V M'ye gittik biliyorsunuz. Babama şey falan alacaktık. Kazak falan alacaktık. Els'te, Defacto'da falan. Ondan sonra Koton'da bulamadık kajucuk. Gel. Şimdi annem hemen yatak örtüsünde sersin, sizlere göstereceğim arkadaşlar. Oradan da Madame Coco'ya gidince işte onu anlatıyordum. Ee, yüzde seksen indirim varmış. Güzel de bir yatak örtüsü takımı bulduk. Şimdi annem sererse göstereceğim arkadaşlar.
Sereceğiz inşallah.
Aynen. Şu an yatak odası biraz müsait değil. Ondan dolayı bekletiyorum sizi. Hatta durdurayım videomu.
Güzel.
Evet bakın. Bu da şöyle Madame Coco'dan aldığımız. Şöyle yakından da size göstereyim. Şöyle.
Güzel. Tam istediğim gibi her tarafını kapattım. O siyah iki bir şey var. Bir şey değil.
Annem baya böyle bir double büyük istiyordu.
Ben böyle dökümlü olsun istedim. Hı hı.
Dökümlü istiyordu. Güzel oldu bu sefer.
Evet, güzel güzel.
Evet, rengi falan da iyi oldu arkadaşlar.
Çok güzel oldu. Ha.
Bunu da iki yedi yüze aldık arkadaşlar. Şöyle takım olarak Madame Coco'dan aldık. iki yedi yüze. Güzel oldu. Güle güle kullan bakalım, ne diyelim.
Sonunda bitti. Artık yatak odasını da bitirdik örtü işini.
Aynen. Yatak odasını da bitirdin. Çatal bıçak setini de bitirdin.
He, onu da bitirdik artık Allah'a şükür. Yeter.
Diğer çatal bıçaklarımızı da ayırırız. Onları da köye götürürüz.
He, onları köye götüreceğim.
Şöyle iyi oldu.
Kullandıklarımı bunları yemek yıkayıp koyacağım mutfağa.
Haydi bakalım. Bugünlük videomuzu da biz bu şekilde sonlandıralım. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın.